Sevgili dostlarım merhaba. Bir önceki videomuzda sizlere dövizli askerlik ve bedelli askerlik miktarlarına gelecek zamları, yani iki bin yirmi dört yılının ilk yarısı için bir Ocak iki bin yirmi dört ile otuz Haziran iki bin yirmi dört arasında uygulanacak bedelli askerlik miktarı ne kadar olacak? Aynı zamanda dövizli askerlik miktarı ne kadar olacak? İşte bununla ilgili olarak Maliye ve Hazine Bakanlığı'nın genelgesinin beklendiğini söylemiştim. Nihayet beş Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Maliye ve Hazine Bakanlığı bu genelgesini açıkladı ve memur aylık katsayısını sıfır yedi yüz altmış sekiz yüz yetmiş bir olarak belirledi. Bu katsayıya göre de bedelli askerlik ve dövizli askerlik miktarını iki bin yirmi dördün ilk yarısı için belirleyeceğiz. Bununla ilgili ayrıntıları sizinle paylaşacağım bu videomda. Videomuz başlıyor. bir Temmuz iki bin yirmi üç ile otuz bir Aralık iki bin yirmi üç arasında geçerli olan memur aylık katsayısına göre bedelli askerlik miktarı ve ona bağlı olarak da dövizli askerlik miktarı belirlenmişti. Buna göre bu dönem için, yani iki bin yirmi üçün son altı ayı için geçerli olan bedelli askerlik miktarı yüz yirmi iki bin üç yüz elli bir lira dört kuruş olarak belirlenmişti ve bu da dövizli askerlik miktarı da bu bedelin, yani gurbetçimizin konsolosluğa başvurup bu bedeli ödediği tarihteki Merkez Bankası euro döviz alış kuruna bölünmesiyle bulunacak rakam olarak ödeniyordu. Ancak bir Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren memur maaşlarına ve memur emeklilerine yüzde kırk dokuz nokta yirmi beşlik bir zam yapılınca işte bu rakam da değişmiş oldu. Ancak biz bekliyorduk. Yani bu rakam değişebilir mi acaba diye veya refah payı verilebilir mi bunlar için diye. Ancak Maliye Bakanlığı beş Ocak iki bin yirmi dörtte genelgesini yayınladı ve memurların memur emekli aylıklarına uygulanacak memur aylık katsayısını yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş arttırarak sıfır nokta yedi yüz altmış sekiz yüz yetmiş bir olarak belirledi. Buna göre de dövizli askerlik miktarı bu dönem için, yani ilk dönem için iki bin yirmi dördün bir Ocak iki bin yirmi dört ile otuz Haziran iki bin yirmi dört arasında geçerli olan bedelli askerlik miktarı bu rakamın iki yüz kırk bin ile çarpımı sonucu bulunacak. Yani sıfır yedi yüz altmış sekiz yüz yetmiş birin iki yüz kırk bin göstergeyle çarpımı sonucu şunu elde ediyoruz ki yüz seksen iki bin altı yüz dokuz lira dört kuruş olarak belirleniyor ki Milli Savunma Bakanlığı Asker Alma Genel Müdürlüğü de bunu web sayfasında yayınladı. Bedelli askerliğin ne kadar uygulanacağına ilişkin. Şu an tabii ki sekiz Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren başvuruları alacağını da açıkladı duyurusunda.
Ve bununla ilgili, yani askerlikle ilgili yayınlanmış olduğu tabloda da bunu güncelledi. iki bin yirmi dördün ilk yarısı için bedelli askerlik miktarı yüz seksen iki bin altı yüz dokuz lira dört kuruş olarak o da belirledi ve yayınladı. Bir de şunu hatırlatalım ki biliyorsunuz ki bedelli askerlikten yoklama kaçağı, bakaya veya saklı olanlar faydalanamıyordu. Yoklama kaçağı, bakaya veya saklı olanlar için otuz Haziran iki bin yirmi ikide bir kanun değişikliği yapılmıştı ve bunlara bir imkan getirilmişti ki bu imkan devamlıdır. Bunlar eğer yoklama kaçağı, bakaya veya saklı kaldıkları tarihten müracaat tarihine kadar ek bir ödeme yaparlarsa bunlar da bedelli askerlikten faydalanabiliyor ki dokuzuncu maddenin yedinci fıkrası olarak eklenmişti bu. Bu maddeye göre her ay için otuz beş bin göstergenin yine memur aylık katsayısı, demin belirtmiştim, Maliye Bakanlığı'nın be-, belirlediği bu katsayıyla çarpımı sonucu bulunacak. Yani sıfır yedi yüz altmış sekiz yüz yetmiş bir ile otuz beş bini çarptığımızda iki bin altı yüz altmış üç lira beş kuruş her ayı için, ama yoklama, bakaya, kaçağı veya saklı kaldıkları dönem için her ay için bunu öderlerse bedelli askerlik hizmetinden faydalanabiliyorlar bunlar da. Yani bunu da hesaba katmalarını tavsiye ederim. Yoklama kaçağı, bakaya veya saklı kalanlar için. Dövizli askerlik miktarı ise her videoda söylediğimiz gibi her sene yapıyoruz. Hemen hemen her altı ayda bir yapıyoruz. İşte belirlenen bu yüz seksen iki bin altı yüz dokuz lira dört kuruşluk bedelli askerlik miktarının ödeme yapacağı tarihteki Merkez Bankası döviz alış kuru. Bakın, döviz alış kuru euro veya euroya rentable olan bir para birimiyle, işte Amerikan doları veya Kanada doları, Avustralya doları, Suudi Arabistan riyali gibi bunların kontabl, yani kur olarak karşılığı olan miktarın, euronun tabii ki karşılığı olan miktarın ödenmesi gerekiyor. Buna bir örnek verirsek, diyelim ki bu miktarı bir vatandaşımız bu dönem içerisinde ödemek istiyorsa ve ödediği tarihte de Merkez Bankası euro döviz alış kurunu da otuz iki lira yirmi sekiz kuruştan belirlemişse, işte bu yüz seksen iki bin altı yüz dokuz lira dört kuruşu bölüyoruz otuz iki yirmi sekize. Dolayısıyla beş bin altı yüz elli yedi lira üç sent olarak euro karşılığı ödemesi gerekiyor gurbetçimizin. Yani bu kadar basit ama bunun için bir sabit rakam yok. Dövizi ödediği tarihe göre, yani dövizli askerlik bedelini ödediği tarihe göre bu değişiyor. Onun için bu zaman aralığı için, yani iki bin yirmi dördün birinci yarısı için sabit bir rakam söylemek mümkün değil dövizli askerlik yönünden. Mülga bin yüz on bir sayılı askerlik kanunu döneminde Dövizli askerlik hizmetinden faydalanıp da o dönemde işte taksitle ödeme imkanı vardı. Bu taksitlerini otuz sekiz yaşına kadar ödemeyenler ve daha sonradan çıkan kanunların verdiği imkanlardan faydalanmayıp dövizli askerlik kapsamından çıkartılan ve bir daha da faydalanma hakkı verilmeyen vatandaşlarımız vardı. Bir de bu dönem içerisinde, yani bu taksitlerini ödüyor diyelim, ödediği halde eğer Türkiye'de yüz seksen dört gün kalmışlarsa, bunlar altı ay kalmışlarsa veya altı aydan fazla kalmışlarsa bunlar da dövizli askerlik kapsamından çıkartılıyordu ve bunlara da bir hak verilmiyordu. Yeniden dövizli askerlikten faydalanamıyorlardı. İşte otuz Haziran iki bin yirmi ikide çıkan kanunla bunlara da bir imkan getirildi ama bunlarınki geçici. otuz bir Aralık iki bin yirmi beşe kadar, daha önce bu konuda ayrıntılı bir video yapmıştık. Oradan takip edebilirsiniz tekrar. İşte bunlar için de bir ek ödeme söz konusu, tıpkı bedelli de olduğu gibi, fakat bunlarınki biraz daha ayrı. Geçici ikinci madde eklenmişti. Bu geçici olduğu için, çünkü otuz bir Aralık iki bin yirmi beşe kadar başvururlarsa bu haktan faydalanacaklar. Eğer yeniden bir kanunla uzatma söz konusu olmazsa. İşte bunlar normal dövizli askerlik miktarı, yani bu demin söylediğimiz yüz seksen iki bin altı yüz dokuz lira dört kuruşu böldüğümüzde üç yirmi sekize bölmüştük. beş bin altı yüz elli yedi euro üç sentten. Bunun üzerine de bir defaya mahsus, bunlarınki aylık değil bedellidekine göre, bunlar bir defaya mahsus kırk bin göstergenin bu Maliye Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu memur aylık katsayısı sıfır yedi yüz altmış sekiz yüz yetmiş bir ile çarpımı sonucu bulunacak rakamı. Yani bunu önce T L olarak belirliyoruz tabii ki. Bu da otuz bin dört yüz otuz dört lira seksen dört kuruş olarak belirleniyor. Yani bunu bir kere de ödemeleri gerekiyor. Tek bunu, yalnız aylık değil, yıllık değil, bir kereye mahsus ve sadece bu rakamı ödeyecek gurbetçimiz. Bunu da diyelim ki üç yirmi sekize bölelim. Yine Merkez Bankası'nın belirlemiş olduğu döviz alış kuru üzerinden böldüğümüzde dokuz yüz kırk iki euro seksen dört kuruş daha ödemesi gerekiyor. Bu gruptaki, yani daha önceden saydığım bu iki sebeple dövizli askerlik kapsamından çıkartılıp bir daha faydalanamayanlar, ama bunlar için dediğim gibi otuz bir Aralık iki bin yirmi beşe kadar başvurulduğunda bu ek ödemeyi de yaparlarsa, diyelim ki böyle bir vatandaşımız, demin söylemiştim, beş bin altı yüz elli yedi euro üç kuruşa yine bu dokuz yüz kırk iki euro seksen dört senti de eklediğimizde altı bin beş yüz doksan dokuz euro seksen yedi senti ödediğinde bunlar da dövizli askerlikten faydalanmış olacaklar iki bin yirmi dördün ilk yarısı için. Bunları sizinle paylaşmak istediğim, söz verdiğim gibi inşallah faydalı olmuştur.
Eğer bu konuda sorularınız olursa dövizli askerlik, bedelli askerlik konusunda lütfen askerlik şubelerinize veya konsolosluklara müracaat edin veya Milli Savunma Bakanlığı Asker Alma Genel Müdürlüğü'ne müracaat edip ücretsiz bilgi alabilirsiniz. Ancak bize başvurursanız bir takdir edersiniz. Biz avukatız. Burada sizi genel olarak bilgilendiriyoruz ama özel olarak sizlere danışma hizmeti vermemiz ücrete tabi, ön ödemeli ücrete tabi. Bunu öderseniz tabii ki size bir saat ayırıp bütün sorularınıza cevap verebiliyoruz danışma hizmetimiz kapsamında. Bu nedenle bizi arayacaksanız lütfen sadece randevu almak için arayın diyoruz. Peki başka bir konuda başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler. Hak sahipliğiyle ilgili velayet kararını kabul et. Önceki uygulamaya göre yapıp yapmadığına göre vermiştik demin. Sayın takipçilerimiz merhaba. Bir ve bir vakıf yaşanmış iki bin sekizden sonra. Eğer eş sevgili dostlarım eşittir. Yine de eğer altmış beş sevgili dostlarım bu geçerlidir. Fakat veya sevgili dostlarım merhaba. Başka bir konuda başka bir videomuzda buluşuruz. Sevgili dostlarım merhaba. Bugünkü